Taha Akyol, Karar Gazetesi, 15 Temmuz ve sonrası. 15 Temmuz darbe teşebbüsü önceki darbelerden farklıdır. Evvela Türkiye'nin demokraside daha bir yol aldığı 21. yüzyılda yapıldı. Daha önemlisi ilk defa 15 Temmuz darbesinde millet bombalandı, halka ateş açıldı. Ve en önemlisi tarihimizde ilk defa darbe halkın direnişiyle karşılaştı. Hem bu faktörleri çok iyi tahlil etmek gerekir, hem 15 Temmuz'a karşı halkta uyanan haklı tepkinin ülkede demokratik kurumları güçlendirmek için değil, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kurmak için kullanılmasını da gözden kaçırmamak gerekir. Ordu'da FETÖ örgütlenmesi olmasaydı bu darbe teşebbüsü olamazdı. Fethullah Gülen hareketinin iyi eğitimliler arasında bu kadar taraftar toplaması mistik motiflerle nasıl kolay yoğrulabilir insanlarımız olduğunu gösterir. Bağımsız birey kültürü zayıf olunca ister seküler ister dini çeşitli otoriter örgütlenmeler toplumda kolayca insan malzemesi bulabiliyor. Diğer önemli bir sorunumuz devleti ele geçirme hastalığımızdır. Bu hastalıklı kültürde devlet eşit vatandaşları, paydaşları olan en yüksek hukuk kurumu değil, fethedilmesi, ele geçirilmesi gereken en büyük güçtür. Gülen hareketini zehirleyen de bu hastalık oldu. Dindar ve aynı zamanda modern davranışlı, iyi eğitimli bir sosyal hareket olarak kalsaydı, yani göründüğü gibi olsaydı takdire layık olurdu. Fakat kainat imamı kavramında somutlaşan akıl almaz narsizm, devleti ele geçirme amacıyla resmi kurumlarda örgütlenmişti. Felaketlere sebep oldu. Doğu toplumlarında Marksizmin bir felsefe hareketi değil, bir devrim mistisizmiyle örgütlenmesi aynı hastalıklı kültürün diğer bir versiyonudur. Hukukun dava ve devrim karşısında ne değeri olabilir ki? İnsanların hayatlarını tehlikeye atarak tankların önünde durması elbette şanlı bir davranıştır. 251 şehit, 3000'e yakın yaralı. Darbenin kitlevi direnişle karşılaşmış olması böyle şanlı bir örnekle hafızalara yazıldı. Fakat olay bundan ibaret değil. Darbenin bastırılmasını siyasi otoriterleşmenin izlemiş olması da bir gerçektir. OHAL 20 Temmuz 2016'da anayasaya göre 3 ay için ilan edildi. Gerekliydi. Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş OHAL'i 40-45 gün içinde kaldırmayı planladıklarını açıkladı. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ilgili maddelerinin askıya alındığını söyledi. Kurtulmuş bunun için Fransa'daki OHAL'i örnek veriyordu. Fakat OHAL 2 yıl devam ettirildi. OHAL tasarrufları için anayasal ve idari yargı yollarının kapalı olması iktidara istediği gibi tasarruf yapma imkanı verdi. Başbakan Erdoğan şöyle diyecektir.
Şu andaki süreç içerisinde normal zamanlarda yapamayacağımızın birçok şeyi hamdolsun yapabilme imkanına, gücüne sahip olduk. OHAL döneminde 36 adet KHK yayınlandı. Bu KHK'larla OHAL gerekçesiyle hiçbir ilgisi bulunmayan seçim kanununda ve YÖK kanununda bile değişiklikler yapılarak iktidarın TV'ler üzerindeki baskısı güçlendirildi. Üniversitelerde rektör aday seçimleri kaldırıldı. İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroğlu'nun akademik nitelikli araştırmasına göre 125 binden fazla kişi kamu görevinden atıldı. Kapatılan kurum ve kuruluşlar, okulları kapatılan ve mezuniyetleri geçersiz sayılan askeri ve polis okulları öğrencileri, diğer kamu ve özel kurumlarda işlerine son verilenler ve ruhsatları iptal edilenler dikkate alındığında, idari yaptırımlara doğrudan maruz kalanların sayısının 250 bini geçtiği anlaşılmaktadır. 2016 ile 2019 yılları arasında toplamda en az 1.367.733 kişi terör soruşturmasından geçirildi. Eleştiriler, tepkiler sürecinde Türkiye'nin Batı'yla siyasi ve iktisadi ilişkileri de bozuldu. Referandum ve seçimler OHAL altında yapıldı. Cumhurbaşkanlığı sisteminde 3 sayılı kararnameyle üst kademe kamu yöneticileriyle ilgili atama usul ve esasları değiştirildi. Kanunda yazılı görev süreleri ne olursa olsun Cumhurbaşkanına istediği an yönetici değiştirme yetkisi verildi. Sonuçları ortada. Keşke 85 milyonu birleştirebilecek olan Yeni Kapı ruhu devam ettirilse. Muhalefetin de katılımıyla hukuki kuralları ve kurumları güçlendirilmiş bir demokratik hukuk devleti inşa edilseydi. Bugün kriz değil de çok iyi bir iktisadi seviyede olurduk. Milletçe önümüzdeki görev bu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.